Evet, private anahtar kelimesiyle ilgili örneğimizi yapalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar yeni bir e, proje açalım. Konumuz kapsüllemeydi. Bunun için New Java Project deyip kapsülleme diye bir proje klasörü açıyorum. Finish diyorum. Kapsülleme isimli proje klasörümüz e, burada oluşturuldu. Şimdi burada paketler oluşturacağız. Nerede oluşturacağız? Mesela e, burada S R C'nin içinde oluşturalım. Şimdi şöyle yapalım. Sağ tuş New Package diyorum. Ve buraya e, şunu yazıyorum. Private aynı sınıf diyorum. Böyle bir paket oluşturuyorum. Paketi oluşturduğumda arkadaşlar şöyle bir paket işareti var gördüğünüz gibi. Ve bunun içinde e, çeşitli metotlar oluşturacağız. Sağ tuşla tıklıyorum. New diyorum. Class dedikten sonra ev ismi de bir class oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Ev. Finish diyorum. Finish dediğimde ev isminde arkadaşlar class'ımız oluşturuldu. Şimdi buranın içinde arkadaşlar ne yapalım? Private kelimesiyle bir tane metot oluşturacağız. Bir tane tab tuşuna basıyorum. Private diyorum. Void kasa diye bir metot oluşturup içine de bir tane mesaj yazdıralım. Sysout diyorum ve gizli kasa isminde bir mesaj yazılsın buranın içinde. Evet. Aşağıya iniyorum. Metodumdan sonra bir tane de e, bir string değişken tanımlayacağım. Bunu da private diyorum. String belge eşittir. Bunun içine de gizli belge isminde bir string yazısı koyuyorum. Noktalı virgül. Evet. Şimdi şurada ne yaptık? Önce buranın açıklamasını yazalım. Private metot tanımladık. Burada ne yaptık? Private değişken tanımladık arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu metotlara nasıl erişeceğiz? Bu değişkene nasıl erişeceğiz? Bunu size gösterelim. Şimdi ana metodumuzu eklememiştik. Ana metodumu bunlardan sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Bunun için main diyorum. Main dedikten sonra ana metodumu bu şekilde ekledim. Public static void main, yani ana metodun içinden diğer metoda veya değişkene erişim nasıl olabilir? Erişebiliyor muyuz? Erişemiyor muyuz? Bunu görmek istiyoruz arkadaşlar. Evet. Bunun için ev diyorum. Anne. Ev ne arkadaşlar burada? Bir metot. Ev isimli metottan anne isimli bir nesne oluşturuyorum. New ev diyorum. Evet. Bunu oluşturdum. Ve anne kasa diyorum. Anne isimli nesne ile kasa isimli arkadaşlar neye erişmeye çalışıyoruz? Metoda erişmeye çalışıyoruz. Evet, biz ne yaptık? Öncelikle ev isimli sınıfımızdan bir nesne oluşturduk. Daha sonra bunun vasıtasıyla, bu nesne vasıtasıyla kasa isimli metoda erişmeye çalıştık. Şöyle yapıyoruz. Aynı sınıfın içinde olduğu için kasa metoda erişildi. Evet, sistem, aşağıda komutlarımızı yazalım. Sysout diyorum. Dedikten sonra acaba bu anne isimli nesne arkadaşlar belge isimli değişkene erişebiliyor mu? Bunu ekrana yazdırabiliyor mu? Bunu görmeye çalışalım. Evet. Çalıştırıyorum. OK dedim. Evet. Anne isimli nesne arkadaşlar kasaya erişebildi ve içindeki veriyi ekrana yazdırabildik. Ayrıca nereye erişebildi? Gizli belge isimli, daha doğrusu belge isimli değişkene erişebildi ve bunun içindeki giz, e, gizli belgeyi yazdırabildim arkadaşlar. Yazdıramadı çünkü şurada bir hata yaptık. Hemen şurayı siliyorum. Şu şekilde olacak. Burayı göstermesi lazım. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, belgeye de erişebildi. Şimdi şuraya bir açıklama yazalım. Aynı sınıfın içinde olduğu için Belge isimli değişkene erişildi. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Şunu yaptık. Ev isimli sınıftan bir anne isimli nesne oluşturduk. Bu nesne vasıtasıyla bu sınıfın içinde yer alan kasa metoduna eriştik ve onun içindeki bilgiyi ekrana yazdırdık. Aynı zamanda bu sınıfın içindeki belge isimli değişkene eriştik ve onun içindeki bilgi ekrana yazdırıldı arkadaşlar. Burada arkadaşlar aynı sınıf içinde bir tane kasa metodu, bir tane belge değişkeni tanımladık ve aynı sınıfın içinde bir ana metot tanımladık ve bu ana metodun içinde anne isimli bir nesne vasıtasıyla buradaki metoda eriştik ve içindeki bilgiyi ekrana yazdırdık ve aynı zamanda buradaki değişkene eriştik ve içindeki veriyi ekrana yazdırdık. Evet, şimdi arkadaşlar biz size burada şunu göstermiş olduk. Aynı sınıfın içinden bir değişkene veya bir metoda erişilebildiğini gösterdik. Peki farklı sınıflar dediğimiz zaman ne demek istiyoruz? Aslında şöyle bir şey. E, metotlarınızı farklı bir sınıfın içinde tanımlayabilir. İşte diğer e, metodunuzu da başka bir sınıfın içine koyabilirsiniz. Yani ne demek istiyoruz? Şurada yeni bir paket oluşturacağım. Sağ tuşla tıklıyorum. New. Package diyorum. Private ile ilgili örneğimiz bu. Private'de bu sefer farklı sınıf diye bir paket oluşturuyorum arkadaşlar. Burada paket resmini görebilirsiniz. Finish diyorum. Şimdi burada yine şurada ev isimli e, sınıfımı oluşturacağım. Sağ tuşla tıklıyorum. New diyorum. Class diyorum. Ve yine ev isimli class'ı oluşturuyorum. Finish dedim. Evet. Bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar metodumu ve değişkenimi bunun içine koyacağım. Neredeki metodumu ve değişkenimi? Şu eski programda yazdığım, bir önceki programda yazdığım şu metot ve şu değişkeni alıp oradaki sınıfın içine koyacağım. Hangi sınıfın? Ev sınıfının içine. Neredeki? Şuradaki ev sınıfının içine. Buraya kopyalayıp yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu böyle kalsın burada. Şimdi buradaki ana metodumu ise farklı bir sınıfın içine koyacağım. Ve erişilip erişilemeyeceğini, erişilip erişilemediğini görmek istiyorum. Ee, bunu göstermek istiyorum size arkadaşlar. Normalde erişilir. Bakalım. Şimdi şuradaki ana metodumu alıyorum.
Şuraya kadar alıyorum arkadaşlar. Kontrol C'ye bastım. Yeni bir tane şurada sınıf oluşturuyorum. Class diyorum. Buraya da kişiler diyorum. Evet. Finish dedim. Ve buraya da ana metodumu yerleştiriyorum. Evet. Ana metodumu yerleştirdikten sonra bazı yerlerde çarpıların oluştuğunu göre, görebilirsiniz. Ee, bunun sebebi şurada bakın kendiliğinden import ifadesini kendisi ekledi. Gördünüz mü? Ee, ben bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Şimdilik, şimdilik kaldırıyorum. Çünkü bunu eklememesi gerekiyordu. Ben eklemedim. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Aslında normal şartlar altında başına e, şuradakilerin başına bakın eskisini kapatıyorum. Bununla bir alakamız yok. Şunun başına private yazmamış olsaydık şunların başına buradaki programdan buradaki belgelere erişebilirdik. İsterseniz deneyelim. Mesela public yazalım. Public yazdım. Şuraya da public yazıyorum. Bakalım erişebilecek miyiz? Şimdi public yazdım. Kaydettim. Şimdi bu tarafa bakalım. Gördünüz mü? Altındaki kırmızılar gitti. Şimdi ben bu tarafa geliyorum. Tekrar eski haline getiriyorum. Private diyorum. Başka bir programdan erişimi aslında sınırlandırmış oluyoruz bu şekilde. Hangi programdan? Kişiler programından ev programı içindeki metoda ve değişkene erişimi sınırlandırmış oluyoruz. Private dersek başına. Public yazarsak her şeye eyvallah diyoruz. Evet. Bakın kaydete basıyorum tekrar. Şimdi tekrar bu tarafa dönelim. Alttan tekrar kırmızıya çizdik. Neye erişemiyoruz biz şimdi anne nesnesiyle? Bu ev Java isimli programın içindeki kasa isimli metoda erişemiyoruz. Başka belge isimli değişkene erişemiyoruz. String tipinde bir değişken tanımlamıştık. Bunu zaten burada görebiliyoruz. Bakın anne nesnesiyle kasa isimli metoda erişemiyoruz. Bir de belge isimli neye erişemiyoruz?
Şey, değişken
Ee, değişkene. Değişkene erişemiyoruz. Evet. Çalıştırdığım zaman zaten hata verecek. Bakın ne, ne nedir, e, nasıl bir hata veriyor ona bakacağız. Proceed dedik. Evet. Burada bakalım ee, istediğimiz mesajı veriyor mu? Buradan ev, ev isimli diyor e, neye? Alanlara erişilemiyor diyor. Belge isimli değişkene erişilemiyor. Başka kasa isimli metoda erişilemiyor diyor. Evet. Şimdi erişilebilir hale getirelim ve çalıştıralım, bir görelim. Public diyorum.
Erişilebilir hale getirdim. Kaydete basıyorum. Bakın burada kırmızı çarpı da gitti. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Burada çalışanlar şu ikisi. Bakın şununla bir alakamız yok. Buradakiler açık. Farklı bir paketin içine koydum ki şu şundan etkilenmesin diye. Tamam mı? Paketler farklı olursa etkilenmez birbirinden. Evet. Biz aslında burada şunu da görmüş olduk. Bir programın içinden başka bir programa erişilebildiğini görmüş olduk. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bunu göstermiş olduk. Ee, bunu şu şekilde bakalım yapabilecek miyiz? Bir de e, bunu denemek istiyorum. Öbür taraftan yine private diyelim. Mesela şuradan ev isimli e, sınıfı import edelim. Onu da import edemiyoruz. Niye? Çünkü private nesneler var içinde. Evet. Arkadaşlar biz şimdi burada şunu göstermiş olduk. Private ile e, bizim programın içindeki metotları, değişkenleri sınırlayabiliyoruz. Başka programların erişimine kapatabiliyoruz.